Türkiye'nin farklı yerlerinde son bir haftada yetmiş bir yangın çıktı. AFAD devam eden yangınları kontrol altına almak için çalışmaların havadan ve karadan devam ettiğini açıkladı. İzmir, Aydın, Bolu, Muğla ve Manisa'daki yangınlara müdahale çalışmalarında doksan hava aracı, dört bin yedi yüz on yedi personel ve bin iki yüz on sekiz araç görev alıyor. Tedbir amacıyla ise üç bin beş yüz seksen üç vatandaşın tahliyesi gerçekleştirildi. İzmir'de devam eden yangın nedeniyle ise bölgeye iki bin dört yüz seksen dokuz personel ve iki yüz elli sekiz araçla altı yüz dört iş makinesi sevk edildi. Yangının yerleşim yerlerine yakın olması sebebiyle sekiz farklı yerleşim yerinde dokuz yüz kişi ise tedbir amacıyla tahliye edildi. Bolu Göynük'teki yangına ise dokuz yüz seksen altı personel, üç yüz seksen dört araç ve üç yüz yetmiş bir iş makinesiyle müdahale çalışmaları devam ediyor. dört farklı yerleşim yerindeki toplam dört yüz on üç vatandaşsa tedbir amaçlı güvenli alanlara nakledildi. Manisa Gördes'teki yangında beş yüz seksen üç personel, yüz kırk dokuz araç ve yüz yirmi bir iş makinesiyle kontrol altına alma çalışmaları aralıksız sürdürülüyor. Manisa'da ise bin yüz doksan kişinin güvenli alanlara tahliyesi gerçekleştirildi. Aydın Bozdoğan yangınına otuz beş personel, on araç ve on iki iş makinesiyle müdahale çalışmaları devam ediyor. Tedbir amaçlı üç farklı yerleşim yerindeki beş yüz elli vatandaşın güvenli alanlara tahliyesi gerçekleştirildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye'nin farklı bölgelerinde çıkan orman yangınları ile ilgili Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından adli soruşturmaların başlatıldığını duyurdu.